YENİÇAĞ T V ekranına hoş geldiniz. on dört Mayıs'ta yapılacak iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği seçimine hızla giderken A K P cephesinden ilginç açıklamalar geldi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu seçimi siyasi darbe olarak nitelerken Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ise seçim sonucuna göre seçmen kitlesini şampanya patlatacaklar ve namaz kılacaklar diye ikiye böldü. Bu söylemleri Liberal Demokrat Parti eski Genel Başkanı Sayın Cem Toker'le konuşmak istiyoruz. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Cem Toker.
Hoş bulduk, selamlar, iyi günler.
Teşekkürler efendim. Ee, Sayın Cem Toker, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun on dört Mayıs iki bin yirmi üç Batı'nın siyasi darbe girişimidir. Türkiye'yi tasfiye etmeye yönelik hazırlıkların on dört Mayıs'ta her birini bir araya getirerek oluşturabilecek darbe girişimidir sözlerini siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nasıl değerlendireyim? Yani Cumhuriyet tarihimizde o kadar seçim yaptık. Ee, siyasi rekabet gördük. Demirel'i, Ecevit'i, Demirel'i, Özal'ı, Çiller'i, Mesut Yılmaz'ı, osu busu. Ama biz asla ve asla böyle bir zihniyet, böyle sözler, böyle saçmalıklar görmedik. Bunlar neyin altyapısını hazırlıyorlar bilmiyorum ama söylenen sözleri yan yana koyduğunuz zaman hayra alamet değil bunlar. Yani ya bir algı yaratıyorlar, onun altyapısını hazırlıyorlar seçim öncesi ya da seçim sonrası için kendi yandaşlarını mı, kitleleri mi neyi hazırlıyorlar bilmiyorum. Süleyman Soylu çok e, yani sorumsuzca sözler ediyor. E, bunu e, muhalefetten buna benzer e, sözler söylese birisi geceyi evinde geçiremez, o garanti. E, ama bu ilk de değil. Ben izleyicilerinize Süleyman Soylu'nun e, bir sözünü daha hatırlatayım. Bundan bir sene önce falan söylemişti.
Buyurun.
Şey diyor, on beş Temmuz'da yarım kalan bir işimiz var, onu da tamamlayacağız diyor. Şimdi darbe, on beş Temmuz darbe girişimi, yirmi dört şey on dört Mayıs yine darbe girişimidir, Batı'nın darbe girişimidir diye yan yana koyunca bunu ki on beş Temmuz vari bir tepki mi bekliyor, neyin hazırlığını yapıyor bilmiyorum.
Hı hı.
Daha da tedirgin edicisi bir sözü daha var Süleyman Soylu'nun. Seçim güvenliği bize emanettir diyor.
Ee, yani bunları yan yana koyduğunuz zaman insanın tüyleri diken diken oluyor. Yani sandık kurup da anayasa gereği bir seçim yapmak niye e, darbe girişimi olsun? Bütün dünyada demokrasilerde seçim zaten bu amaçla yapılır. Ee, niye darbe?
Ki AK Parti de giriyor seçime. Hani onun olmadığı bir seçim de değil, değil mi?
Evet, kendisi de o, o esas anayasa ihlali o. Yani anayasanın rafa kalkması zaten darbenin en basit tanımı anayasanın rafa kalkmasıdır. Ee, hatırlayın, asker, junta neyse işte darbeciler darbe yapar yapmaz ilk söyledikleri nedir? Anayasal hak ve özgürlükler rafa kalkmıştır. Anayasa artık geçerli değil, hiçbir hakkın hukukun yoktur. Ee, kendisinin aday olması bile zaten bu rejimin ne kadar e, hukuk tanımaz e, veya e, adil e, bir rekabet ortamında yarış, e, siyasi bir yarış olmasına hassasiyet göstermediğinin örneğidir. Erdoğan'ın adaylığı da öyledir. E, bakanların istifa etmeden aday olmaları da öyledir. Yani hiçbir şekilde adil, eşit şartlarda bir seçim olmayacak. Ona rağmen kaybetme olasılığını görüyor herhalde ve e, şeyini, tabanını, seçmen kitlesini bu darbe girişimidir. Bakın ne diyor? Darbe girişimidir diyor ya. Her birinin bir araya getirerek. Yani hayretler içinde kalıyorum. Ee, bir şey daha var. Tehlikeli bir şey daha var.
Buyurun.
Hatırlayın, bir kararname çıkardılar. Yani tam hatırlamıyorum. Bir avukat arkadaş gönderecekti ama göndermedi henüz. on beş Temmuz vari olaylar olursa Türkiye'de o olaylara müdahale etme e, eden vatandaşa dokunulmazlık getirdiler. Yargılanmayacak. Yani e, atıyorum on beş, o seçim gecesi e, muhalefetin elinde farklı netice ama Y S K farklı bir netice açıklarsa o gece muhalefet sokağa dökülürse kazandığımız seçimi vermeyiz diye. Demek ki bunu da bir darbe girişimi olarak gösterecekler. Ee, ve o kararname çerçevesinde o insanlara, sokağa dökülen insanlara diğer karşı taraftan müde-, vatandaşın müdahalesini tamamen yasal kılacak da bir kararname yayınlamışlar. Bunları alt alta koyunca e, insan tüyleri diken diken oluyor. Yani Cumhuriyet tarihimizde görmediğimiz e, bir e, gerginlikte seçime gidiyoruz. Son bir şey daha söyleyeyim bu konuyla ilgili.
Evet.
Çok sevdiğim bir laftır, sık sık da paylaşıyorum. Demokrasiyle gelinen değil, gidilen, e, özür dilerim, seçimle gelinen değil, gidilen rejime demokrasi denirmiş. Ama bunların gitmeye niyeti yok. Gitmemek için her şeyi yapıyorlar. Hayret.
O on beş Temmuz hatırlatması yaptınız, o, o kişilerin işte yasal e, şeyle kanunla korunmasıyla ilgili. Ben de hatırlatayım, e, on beş Temmuz'da dağıtılan silahlar ne oldu? O envanter toplandı mı?
Onları da bilmiyoruz. Onlar daha, ben daha vahimini söyleyeyim size. Ee, Cumhurbaşkanı'nın danışmanıydı Sadat'ın kurucusu. Ee, Sadat bir Sadat e, şeyinin yöneticisinin sözünü de hatırlatayım kamuoyuna. Biz bu vatanı e, sandıkta teslim etmeyiz diyor ya. İktidarı teslim etmeyiz dedi. Sonra o tweetini sildi.
Hı hı.
Ama hiçbir yaptırıma uğramadı. Yani siz ben böyle bir şey söylesek, biz bu iktidarı, bu ülkeyi sandıkta seçim sonrası teslim etmeyiz dersek, biz anayasal düzeni yıkmaya kalkışmaktan işte e, müebbetle falan yargılanırız ama onlara yakın tarafların, Soylu olsun, o Sadatçı e, kişi olsun, onların ifade özgürlüğü sınırsız, her türlü ve yasaya, yasalardan muaflar.
Evet, evet, Süleyman Soylu'nun o cümlelerini, en son ettiği e, cümlelerini Batı'nın siyasi darbe girişimidir diyor. O Batı'yı da açıklıyor bir sonraki cümlesinde. Diyor ki bunu ben söylemedim. Ben e, bunu bugün Amerika'nın başındaki zat yıllar önce söyledi. Yıllar önce denedikleri bütün yöntemler berhava olunca ancak böyle bir yöntemle Türkiye'yi ele geçirebileceklerini ifade ettiler. Siz e, Amerika'nın başındaki zat dediğine göre e, Joe Biden'ın böyle bir sözünü hatırlıyor musunuz?
Joe Biden başkan yardımcısıyken Türkiye'de iktidarın değişmesi gerektiğini ama artık darbelerle bu işin olmayacağını, seçimlerle yapılması gerektiğini söyledi. Ama e, Türkiye'de Amerika eğer darbe yapıp iktidar değiş, iktidarı değiştirmek, darbe yapmaksa o zaman e, sorular soralım. E, Erdoğan hangi sıfatla e, Beyaz Saray'da kabul edildi siyasi yasağı varken, seçilmiş hiçbir görevi yokken? Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım diye miting meydanlarında hangi siyasetçi söyledi? Kendilerine çok yakın gazeteci Abdurrahman Dilipak Akit gazetesinde köşesinde A K P bir Amerika ve İsrail projesidir dedi mi demedi mi? Ethem Sancak aynı sözleri söyledi mi söylemedi mi? Yine eski A K P'li Abdurrahim Karslı bu buna benzer şeyler söyledi mi söylemedi mi? Yani bunlar tamamen e, kamuoyunu e, yanıltmak, algı yaratmak için söylenmiş sözler. Ama her ülke e, diğer ülkelerde seçimden önce bir tarafın kazanmasını ister. Biz de Ermenistan'da mesela seçim olsa e, Ne bileyim, Azerbaycan'la iyi ilişkiler kuracak veya Karabağ'dan savaş olmadan çekilmeyi kabul edecek daha ılımlı bir siyasetçinin seçilmesini isteriz. Aynı şekilde Yunanistan'da da e, bir seçim olsa Türkiye ile daha ılımlı ilişkiler kuracak, daha barışçıl ilişkiler kuracak e, kişilerin seçilmesini isteriz. Türkiye'nin çıkarlarına uygun siyasetçilerin seçilmesini isteriz. Bunu Almanya'da isteyebilir, Türkiye'de, Amerika'da isteyebilir, Rusya Rusya'da istiyor.
Hı hı.
Rusya'da Putin, şey Putin Erdoğan'la devam edilmesini istiyor. Dün söyledikleri sözlere bakılırsa. Onun için bundan daha makul bir şey yoktur. Biz mesela Güney Kıbrıs'taki seçimlerde de çözüme yönelik, Kıbrıs sorununu çözmeye yönelik siyasetçinin seçilmesini ister herkes Türkiye'de. Çünkü Türkiye'nin çıkarları o yöndedir. Suriye'de niye burnumuzu soktuk Esad'ın iç savaşına? Madem iç işlerine kimsenin karışılmayacaktı. Libya savaşına niye müdahil olduk, iç savaşına? Ee, Irak'ta niye burnumuzu sokuyoruz? Onun için bunlar yadırganacak şeyler değil. Bunlar yani olabilir. Amerika'da evet Erdoğan'dan tamam S dört yüz alıyor. Bizimle işbirliğini geriyor. Şudur budur. Amerika'nın çıkarı bu yöndedir. Türkiye'nin çıkarı hangi yöndeyse biz de ona göre yabancı ülkelerde siyasileri destekleriz. Bundan daha makul bir şey olamaz ki.
Evet. Sayın Toker, e, bu darbe kelimesinin etrafında dolaşan bir e, A K P'li daha var. Eski A K P milletvekili ve Yeni Şafak gazetesi yazarı Mehmet Metiner bugünkü yazısında şöyle yazmış. E, tek amaçları var, Erdoğan'ı devirmek, on beş Temmuz'da başaramadıklarını on dört Mayıs'ta gerçekleştirmek. Hani bunu bir e, kitleyi ko, e, konsolide etmek için bir siyasi söylem e, olarak görünebilir. Hani ilk bakışta belki böyle bir yorumlayabiliriz ama onun arkasında hani az önce de bahsettiğiniz gibi tedirgin edecek bir takım e, senaryolar akla gelmiyor mu?
Geliyor tabii. İşte onu mahsus kullanıyorlar bunları. Ee, yani dünyanın her yerinde, Zulu kabilesinde bile e, seçim yapılıyorsa oradaki hedef iktidarı devralmaktır. E, iktidarı, muhalefetin bir amacı vardır. E, iktidardaki kişiyi indirmek, yerine geçmek. Buna da halk karar verir. Zaten seçim onun için yapılır ya. Demokrasi, yani bizim anayasamızda da e, işte bir adamı denersin dört sene, sekiz sene, on iki sene, yirmi sene. Ya ondan sonra seçimde de dersin ki arkadaş sen tamam yönetemiyorsun artık. Senin yerine başkasını getireceğiz. Bunun ne darbeyle alakası vardır ne e, başka bir, tamamen bir e, demokratik süreçtir. Anayasamızda da belirtilmiştir. E, Yani Metiner'inki de büyük sorumsuzluk, Süleyman Soylu'nunki de büyük sorumsuzluk. Demek ki benzeri lafları daha diğerlerinden de daha seçime ne kadar var? on sekiz on dokuz gün var. Yine duyacağız zannediyorum. Korkarım yani tarihimizdeki en gergin, en belden aşağı vuruşların olduğu ve e, tarihimizde koltuğa bu kadar yapışmış asla bırakmam diyen e, bir zihniyetin var olduğu bir seçime gidiyoruz.
Yani eski genel başkansınız, politikacısınız. Acaba seçime doğru politikacıların ya da partilerin böyle bir politika izleme tarzı var mıdır? Mesela bu seçimde şu dilin üzerine kuracağız siyaseti, şunu ön plana çıkaracağız, şunun üzerine öreceğiz binayı gibi. Hani burada da darbe yapacaklar, aman Erdoğan iktidarını, AK Parti, M H P Cumhur İttifakı'nı koruyalım, kollayalım. Yine bu böyle bir setle mi karşılaşacağız?
Allah seçmen bunu yiyorsa seçmene de yazıklar olsun. Yani sandığa gidip oy kullanacağız, belki iktidarı değiştireceğiz ama kaybeden buna darbe yaptılar bana diyecek. Seçmenin
İstanbul'da İstanbul'da darbe mi oldu hocam?
ya işte aynen öyle. Ama İstanbul'u vermemek için ne katakulliler yaptılar, ne saçmalıklar, hiçbir şey olmasa da bir şey oldu diye.
<laughs> Masada bile bir şey oldu.
Bu, yani ne saçmalamada e, sınır tanıyorlar, ne sorumsuzca cümleler kurmakta sınır tanıyorlar. Ne ne koltukmuş arkadaş yani e, kaybederlerse dünyanın sonu mu geliyor onlar için bilmiyorum. Bu kadar kaybedecek şey mi var onu da bilmiyorum. Ama e, yani evet, bu bakın Türkiye'yi yöneten bu zihniyet, e, totaliter, otoriter zihniyetler daima bir düşmana muhtaç. Hep bende hata yok, karşı tarafta hata var. Benimle uğraşan düşmanlar var, dış güçler var, Ergenekoncular var, FETÖ var, o var, bu var. Ee, devamlı kendi tabanına bir düşman gösterip onun üzerine bir seçim platformu oluşturmak, bir kampanya platformu oluşturmak. Çünkü söyleyecek lafları kalmadı, vaat edecek şeyleri kalmadı. Ee, her saçmalamaları da işte e, yok e, araba yollarda, uçak gemisi denizde, e, tank e, orduda falan filan. Bunları da kendi tabanları bile yemiyor artık. E, sorgulayan bir millet var ama e, dediğim gibi bu, bu, bu çıkışlara e, evet seçim sandığa gidip de iktidarı değiştirmek darbe girişimidir diye e, bunu yiyecek seçmen varsa ve bu seçmen sayısı da seçim sonunu etkileyecek bir e, sayıysa e, o seçmen, o ülke her şeyi fazlasıyla hak eder hocam.
<coughs> Sayın Toker, özür dilerim. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın da tepki çeken açıklamaları var. Şanlıurfa esnaf buluşmasında şu sözlere imza atıyor. on dört Mayıs'ın akşamı Türkiye'de iki fotoğraftan biriyle karşılaşılır. Ya şampanya patlatıp bunu sabaha kadar kutlayanlar olacak ya da temiz alnını şükür için secdeye koyup Rabbine hamd edenler olacak. Bu cümle için yorumunuz nedir?
E, bu cümle için de siz veya ben buna benzer bir cümle kursak akşam geceyi e, evimizde geçirmeyiz. İçeri alınırdık. Halkı kin, nefret, işte var ya meşhur e, o e, e, faşizme karşı olan e, yasa, e, bölücülük yasası, işte din, e, dini inanç üzerinden e, halkı kin ve nefrete sevk etmek falan, bölmek. O yasadan içeri alınırdı herhangi birisi. Bekir Bozdağ bir de Adalet Bakanı olacak ya. İşin Tarım Bakanı falan da saçmalıyor. Hadi onları bir kenara koyuyoruz da veya Sanayi Bakanı, Teknoloji Bakanı da saçmalıyor. Ama bu adam Adalet Bakanı arkadaş. Böyle bir laf eder mi ya? Toplum bu kadar bölünür mü? Bu kadar kutuplaştırılır mı? Bunu Cumhuriyet tarihinde hangi bakan yaptı? Hangi başbakan, hangi cumhurbaşkanı yaptı? Biz böyle bir şey görmedik. Ne, ne menem şeymiş arkadaş bunlar ya. Nasıl geldiler başa? Ve e, hani sor, sorumsuzluk, sokaktaki adam bunu söyler. İşin kötüsü bunlar Türkiye'nin siyasi rol modelleri. Erdoğan da öyle, Soylu da belli bir kitle için bunlar rol modelleri. Ondan sonra bu söylemlerden sonra bu sefer imam cemaat ilişkisi, siyasetçiyle vatandaş arasındaki ilişki, İmam hapşırırsa cemaat grip olur. Ondan sonra işte İYİ Parti kurşunlanır, yok C H P'nin önünde havaya silah atılır. Yani bütün bu söylemler seçim öncesi tarihimizde görmediğimiz sorumsuzca saçmalık söylemleri, inşallah umarım e, vatandaşta karşılığı yoktur bunun.
Hı hı.
Ha, öte yandan bunlar aynı zamanda da sağduyulu seçmene kullanılması için muhalefete verilmiş güzel malzemeler. Süleyman Soylu'nun söylediği de, Bekir Bozdağ'ın söylediği de, Mehmet Metiner'in söylediği de, bunları alsın Kılıçdaroğlu, işte öbür adaylar, yani bunları kullansınlar. Vatandaş sanıldığı kadar sağduyusuz değil. Bu, bu sözlere tepki verecek geniş bir kitle vardır mutlaka.
Ee, Bekir Bozdağ yine bu cümlesinin devamında şöyle diyor. Ee, bu ikisinden birini oluşturmak bizim aziz milletimizin elindedir. O gece kimi sevindireceğimize iyi karar verelim. Ya Kandil sevinecek ya Şanlıurfa'nın asil insanları sevinecek. Yani burada ya Kandil ya Şanlıurfa demiş. Ee, T R T'de çıkan Osman Öcalan videosu Şanlıurfa dahil tüm Türkiye'nin tepkisini çekmişti, hatırlarsınız. Ee, bununla e, birlikte nasıl yorumlarsınız? Yani ya Kandil ya Şanlıurfa, ya Kandil ya Türkiye.
İşte bölücülük budur. Yani kendilerine oy vermeyen herkesi terör örgütüyle bağdaştırıyor.
E, bütün e, muhalefet partilerini, Millet İttifakı'nı, seçmenini, destekleyenleri tamamen terör örgütünün bir üyesiymiş gibi. İşte e, diyorum ya, düşmana muhtaç bunlar ve hedef gösteriyor herkese. E, yani olacak şey değil. E, Bekir Bozdağ e, evet, yani nasıl Adalet Bakanı olmuş, öbürü nasıl İçişleri Bakanı olmuş. Çünkü ada, hatırlayın, bakın bu, bu iktidarın, tabii muhalefet de sessiz kaldı bu yasal düzenlemelere. Ee, hem Bekir Bozdağ hem Süleyman Soylu hem de Ulaştırma Bakanı'nın seçimden kırk beş gün önce istifa etmesi gerekiyordu. Neden? Bakın eskiden beğenmediğimiz o kötü demokrasimizle öyle bir kanun yapıcı bir kural kanun yapmış ki toplumda bırakın seçim hilesi güvenci, güvenliğini, algı bile oluşmasın diye şart koşmuş. Üç kilit bakanlığın, e, bakanın kırk beş gün önce istifa edip yerlerine siyasi olmayan bir bürokratın vekalet etmesi, seçim döneminde bu bakanlıkları onların götürmesini şart koşmuş. Ne yaptı bu iktidar? Geldi o kuralı değiştirdi. E, C H P'nin gıkı çıktı mı o şey yasal düzenleme, o değişiklik yapılırken ben hatırlamıyorum. Tek bir kelime araştırın Google'da, tepki vereme, yani vermedi. Hep e, nasıl olsa bir şey olmaz bahanesiyle. Ondan sonra parmak boyası kalktı, nasıl olsa bir şey olmaz. Şimdi mühürsüz pusulalar e, geçerli olacak. Ona da gıkını çıkarmadı. Bugün konuştuğumuz seçim güvenliği konusu on beş sene içinde iktidarın kendi çıkarına yaptığı yasal düzenlemelerinin toplamıdır. Seçime iki üç hafta kala da ah vah ne yapacağız, seçim güvenliği ne olacak diye tartışmanın da bir anlamı yoktur maalesef. Burada da e, muhalefeti e, e, şey e, pasif kaldığını vurgulamam lazım.
Ee, Sayın Toker, e, seçimle ilgili olarak e, seçmen sayısından daha fazla pusula basıldığı ve gönderildiği iddia ediliyor sosyal medyada. Acaba seçim e, gecesi hani seçmen sayısından daha fazla bir oyla karşılaşır mıyız?
Tabii. Öyle olacağını zannetmiyorum. Pusulaların akıbetini takip etmemiz lazım. Muhalefetin üzerine düşmediği ve gözden kaçırdığı, hiç gıkını çıkarmadığı, benim de en az e, demek ki iki bin dokuz iki bin sekiz on beş senedir dile getirmeye çalıştığım şey Y S K'nın bastırdığı yedek pusula sayısıdır. Bunlardan önce iki bin yedi öncesi yanılmıyorsam e, seçmen sayısının yüzde on fazlası kadar yedek pusula basılırdı. Aniden on milyonlarca fazla basılmaya başladı. Hatta yüzde otuz, yüzde otuz beş ve bir tane muhalefet partisi de çıkıp bir lider sormadı. Arkadaş bunun gerekçesi nedir? Niye aniden bu kararı değiştirdiniz? Eskiden apartmanımızda üst kat komşumuzun, yan komşumuzun görürdük nerede oy kullandığını. Onu değiştirdiler.
E, eskiden e, bir anda seç-, seçmen sayısı fırladı. iki bin dokuz iki bin on referandumu öncesi. E, ya bunun nedenini efendim şey, e, beyan usulünü bıraktık, adrese dayalı sisteme geçtik. Peki öbür sistemlerde beyan usulü olanın kayıtları nerede, listeleri nerede? altı ay içinde onları imha ettik dediler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde altı ay içinde imha edilen resmi belge olur mu Emre Bey? Bunlar, bunlar da şeyin, yani muhalefetin bir ısrarla üzerine gitmediği, kamuoyu oluşturmadığı, e, takipçisi olmadığı değişiklikler ve şeyler, e, soru işaretleri. Onun için bu seçimlere e, seçmenin yüzde otuzu kadar fazla pusula basılıyor. E, ama ben yıllardır yırtınıyorum. Sandık güvenliği kadar pusula güvenliği de önemli. Kim sayacak iki yüz elli milyon pusulayı tek tek saymaya imkan var mı? Kiloyla alıyorlar. dört yüz ellilik paket diyorlar. Ben iki bin on beş seçimlerinde e, Atatürk Havalimanı'ndaydım. Orada e, masa kurulmuş. Gittim sordum kaç tane çıkıyor bir paketten? Abi değişiyor dediler. Kiminden dört yüz otuz, dört yüz elli, kiminden üç yüz yetmiş beş. Y S K da bilmiyor kaç tane pusula bastırdığını. Kiloyla alıyor. Bunlar, bunların üzerine gitmek benim görevim değil. Benim çalınacak oyum yok. Muhalefetin var.
Hı hı.
Ama gıkını çıkarmıyor. Ama mağdur olmasınları göreceğiz şimdi işte. Seçim gecesi bakalım.
Peki seçim gecesi e, referandumda olduğu gibi mühürsüz oyların e, sayılmasına karar verildi. Hani böyle bir e, maç başladıktan sonra karar değişikliği yapılmıştı. Seçim gecesi de böyle bir e, karar değişikliği, bir siyasi karar değişikliği bekler misiniz?
Her şeyi beklersiniz ama zaten onun da çaresine baktılar. O da bir yasal düzenlemeyle mühürsüz pusulalar da bundan sonra geçerli olacaktır diye şey, e, yasal düzenleme yapıldı. Yani e, bir kere on altı Nisan iki bin on yedide Y S K müthiş bir anayasa ihlali yaptı. Yani kendisini kanun yapıcının yerine koydu. O, o, o yasa yoruma açık değildi ki. Gayet net. İlkokul çocuğunu okutsanız anlar. Mühürsüz pusula ve zarflar geçerli değildir. A, kanun yapıcı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde böyle bir kanun yapılmış.
Hı hı.
Ama kaç tane hakim varsa sekiz on tane yargıç kendini Türkiye, bir de anayasa maddesi var. Yasaları Türkiye Büyük Millet Meclisi yapar. Bu yetkiyi kimseye devredemez diye. Ne yaptı Y S K? Yorumlamadı kanunu. Kanunu değiştirdi. Geçerlidir dedi abi. Bu kadar basit. Bunu yapan Y S K, İstanbul seçimini yenileyen Y S K, e, A K P'nin kazandıklarına dokunmayıp da kaybettiği seçimi yenileyen Y S K iki bin on dokuzda her türlü kararı alır, her şeyi yapar. O zaman muhalefet ne yapacak merak ediyorum. Çünkü şimdi diyelim ki e, muhalefetin elindeki o tutanaklar, e, ıslak imzalı e, sandık tutanaklarına göre diyelim ki Kılıçdaroğlu seçimi kazandı. Ama Y S K dedi ki hayır, bize göre sen Kazanmadın, kaybettin, Erdoğan kazandı. Peki Y S K'nın tarafı belli, nasıl karar vereceğini biliyoruz. Onun için gidip de itiraz etmiyoruz diyen Kılıçdaroğlu ne yapacak o durumda? Gidip Y S K'ya itiraz edecek mi o zaman? Erdoğan'ın adaylığına itiraz etmedi. Y S K'nın kararı nasıl olsa belli, yapısı belli, kime bağlı olduğu belli dedi. Peki seçim gecesi haksızlığa uğrarsa, kazandığı seçimde kaybettin denirse Kılıçdaroğlu'na nereye gidecek?
Ya bunun için bir hukuk mücadelesini illaki başlatır diye düşünüyorum ben. Soruyu üstüme alındım nedense.
Hukuk mücadelesini Erdoğan'ın adaylığı sürecinde başlatsaydı, hiç olmazsa elinden geleni yapsaydı, hiç olmazsa Millet İttifakı'ndaki altı partinin lideri topluca Y S K'nın önüne gidip yönetimleriyle, tamam mı, itiraz dilekçelerini topluca verselerdi dünyaya haber olurdu. Farklı bir algı yaratılırdı. Erdoğan'ın üçüncü adaylığına bir sene önceden itiraza başlasalardı bambaşka bir algı olurdu. Y S K'nın üzerinde de baskı oluşurdu. Bunları yapmadı. Mağdur etmeyelim, adaylığına itiraz etmeyecek. Etme tamam. Bakalım şimdi kim mağdur olacak? Acaba Denizli'de mi, Pamukkale'de e, sandık kuruluna şey gönderemeyecek. Bilmem kaç yüz sandıkta beş dakika gecikti diye. Acaba A K P beş dakika geç götürseydi oradaki seçim kurulu, hayır efendim A K P e, sandık müşahidi veya sandık kuruluna gözlemci sokamaz diyecek miydi? Hayır demeyecek. Kim mağdur olacak? Erdoğan yasaklardan muaf. Bakanlar yasaklardan muaf. Bak neler diyorlar. Nasıl kampanyalar yapıyorlar. O kadın gidiyor şey, Aile Bakanı AFAD paketleriyle poz veriyor. Devletin bütün kaynakları onda ama C H P kafasına göre aman mağdur olmasınlar, efendice gidelim. Şimdi göreceğiz bakalım on dört Mayıs'a kadar kim mağdur olacak. Yani bakalım kimin itirazlarını Y S K reddedecek, kimin itirazlarını kabul edecek. Göreceğiz.
<laughs> Göreceğiz, bekleyelim, görelim. Çok teşekkür ederiz bu yorumlarınızı bizlerle Yeniçağ T V izleyicileriyle paylaştığınız için Sayın Cem Toker.
Eyvallah. Rica ederim. İyi yayınlar dilerim. Teşekkürler.
Teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgili seyirciler, sizlere de teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.